Nasrettin Hoca, Kuyu'ya Düşen Ay Fıkrası. Günlerden bir gün, gecelerden bir gece Hoca Nasrettin kuyudan su çekmeye karar vermiş. Elinde kovası bahçedeki kuyunun başına gelmiş. Tam kovayı sarkıtacağı sırada kuyunun içinde ayı görmüş. Eyvah, ay kuyuya düşmüş diye üzülmüş. Sonra da ayı kuyudan nasıl çıkaracağını düşünmüş. Aklına kovası gelmiş. Ayı kova ile çıkarmaya karar vermiş. Kovayı ipiyle kuyuya sarkıtmış. Kova suya değince de çekmeye başlamış. Su ile ağırlaşan kova bir süre sonra kuyu duvarına takılmış. Nasrettin Hoca kovayı ne kadar çekmek istemişse de bir türlü becerememiş. Kan ter içinde kalmış. Kovanın yukarı gelmemesinin nedenini ayın ağır olmasına vermiş. Kovayı yukarı çekmeyi sürdürmüş. Fakat ipe o kadar şiddetli asılmış ki ip kopmuş. Nasrettin Hoca da sırt üstü yere yuvarlanmış. Nasrettin Hoca gözünü açınca gökte parıldamakta olan ayı görmüş. Oh, çok şükür, epeyce uğraştım, epeyce yoruldum ama sonunda ayı kuyudan çıkarmayı başardım. Bu iş bütün yorgunluğuma değdi, demiş.